Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hepinizle e, bugün maç yapacağız. Maçlardan da şuradan e, dünya takmaya basın arkadaşlar. İlk önce bir tane şey yapacağım. İlk önce şuradan sözleşmeye basacağım. Şuradan şöyle bir tane ikisinden. Böyle bana ücretsiz hediye vermiyor oyun. Bilmiyorum bu ücretsiz hediye niye vermiyor bilmiyorum. Babama babama ücretsiz hediye vermişti ve bilmiyorum, bilmiyorum ya. Niye vermiyor bilmiyorum. Ben şu şeyleri nereden bulacağım? Siz şey oradan yoruma yazarsınız. Ben nerede G P kazanıyorum acaba? Onu bir yazın ya. G P kazanayım da bir tane kutu açalım. Şunu ben aldım. Ben bunu aldım. Şimdi şuradan abi. Şimdi şuradan bakalım, ilk önce şuradan bir bakalım. Acaba gerçek maç mı yapmam gerekiyor? Bir dakika. Gerçek maç mı yapmam gerekiyor acaba? Şeyden şeyden tamam tamam buldum buldum. Nerede çipi kazandığını biliyorum. Oyun plan. Ya yanlışlıkla bastık ya. <laughs> Takımı takım çok kötü bu arada. Zaten daha bugün yükledim oyunu. Şunu seçelim formalarda. Yok. Menajerler. İki tane menajerim var. Oyuncular. Ya en güçlüsünü ben koyacağım ya. Sol bek çok işime yaramıyor zaten. Eylem serbest bırakıyorum. Hadi görüşürüz. Bir şey verirsen lan. Bir şey yok mu kardeşim? Abi ben bir gerçek maç yapayım hele dur. Aha oyun planı. Oyun planında bir şey yok. Aha. Sol bekim yok. Hemen sıkıntı yok ama şurada var. Sol bek yok. Sol bek sildik yanlışlıkla. Ha. Sol bek varmış. Allah'tan varmış. Şu derecelere bakın ya. Bir tane diğeri bile C ya. Şuna inanamıyorum. Ya kardeşim ne ya? Yok kardeşim burada bir şey yok ya. Kardeşim. Şimdi hmm, maç yapayım. Devam et. Şuradan. Bakalım kimle karşılaşacağız. Tamamdır, maça gidelim.
Git. Bakalım ne gelecek karşıma, ne gele şey gelecek daha tabii. Bakalım yenebilecek miyim ben bunu? Acaba yenebilecek miyim? Bir de dört yıldızlı. Bu arada öyle şey sanmayın. Bir dakika, ben şeyimi değiştireceğim. Kostümümü değiştireyim. Şöyle yapalım. Deplasmandan. Deplasmanı da şöyle koyalım. Maçı ileriye diyoruz ben. İnşallah kazanabiliriz. Amin diyoruz. dört, dört yıldızlı öyle bilgisayar sanmayın. Ücretsiz sanmayın. Bu sanırım işte yenebilir miyiz? Bilmiyorum, hadi bakalım. Haydi bakalım. İnanılmaz bir maç beni bekliyor. Şimdi bedavaya gol. Sizce on gol atabilir miyim? on gol atarsam abone olun kanalıma. Bir attım. Tamam. At, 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 Konami hadi Konami Konami. Konami. G P nerede kazanıyorsa ben oradan bakabilirim. Altın nerede kazanıyor? Ben videoda sonra bakayım. Şuradan sana. Anam. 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 Lan. Gel. Heh, yakaladım seni. Şöyle.
Gel gel.
Hmm. Şöyle. Yey. Yey geliyor, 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 geliyor. Mbappe. Ben böyle hayatımda gol görmemiştim lan. Bu arada bu uzun zamandır video çekememem şeye e, çekmek istemedim. <laughs> Ama siz kanala niye abone olmadınız? Çünkü ben video çekmeye çekmeye. Şimdilik çekmek istedim. Benzema! Atla atla şunu atla. Herhalde bu video çok uzun sürecek ya.
Ananın.
Şöyle. Gel buraya. Al sana. Aa, ho hocam şey hocam.
Diyeceğim Edgar'ın
Şansım ben. Allah ya.
Edgar'ın gizemleri diyeceğim.
Bak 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 gol yersin senden bulurum. Şöyle geçelim. Dur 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 dur.
Edgar'ın gizemleri.
Ay. Ben çıldıracağım ya.
Edgar'ın gizemleri.
Tuvalet. Şöyle uzatalım, şöyle atalım direkt. İlk yerde
Edgar'ın gizemleri.
ay çok vurdum ya. Vallahi hayalim gitti.
Ya kardeşim. Allah bu video çok uzun sürecek, o yüzden bu videoya bir abone olun. Bakın şöyle bir yirmi bir şöyle bu arada yorum bir tane yorum yazmıştım. bir milyonda şarkım geliyor, haberiniz olsun. bir milyon. Daha bir milyon olmana, aha bir milyonu daha bir unut hele <laughs> sen bilirsin. Allah ya.
Bunu kapat. Bunu kapat. Bunu kapat.
Aha gol olmuş, bir de öyle bir gidelim ki valla. Haydi be. Kalenin içine girmek. Kaleden kalenin içine girerek gol atabilir miyim? Bu bir. Çekil. Çekil. Ay ben senin ben. Ya heh, Benzema, Benzema, Benzema saldır Benzema. Benzema. Ay pardon. Ver şu topu, ver şu topu. Sen ben oyuncunu sakatlatacağım. Ha ne oldu hadi. Dur yakınlaştıra yakınlaştıra kim atarsa. Ya oğlum çok yavaşsınız, hadi koştursanıza. Koş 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 koş. Ay oğlum ben bir tane faul yapmak istiyorum ya. Canım rahatlıyor ha. Bana bir şey demedi. Bir tane daha yapam. İyi kay, iyi kay. Şöyle vuralım. Vur kale içine gol gelir ha valla. Uzaktan gol atmak. Uzaktan gol atabilir miyim Pavard'da? Pavard olmaz o ya. Benzema ile olabilir. Ay Allah senin ben. Şöyle şöyle uzaklaşalım birazcık. Atamayayım şuradan. Haydi be. Vallahi. Buradan gol. Gel ya. Ben uzaktan gol atmaya çalışıyorum ya şu anda. Ya kanalıma şöyle bir elli abone olak ya. Vallahi elli abone istiyorum ben bu videodan. Ve bu videodan tamamen yüz tane like istiyorum. Bu videodan yüz like. Bakın maç yapıyorum o kadar. Bunun için tamamen bunu yüklemek için iki gigabayt ya. Vallahi. Bu video otuz dakika sürebilir. Çünkü oyun çok çok uzun sürüyor. Dur lan iki dakikada gol at. iki dakikada gol atmak. Gol gel. De, gel, gel.
Ne? Yatacağız mı?
Şşş, İkinci araya gidelim. Bedavaya.
<laughs> Allah, o nasıl biçim bir gol ya? O nasıl biçim bir gol Allah'ım? O nasıl biçim bir gol Allah'ım? Allah'ım. Ben hayatımda böyle bir gol görmemiştim. Alayım. Alayım. Haydi be. Attım golü. Ha. <laughs> Çıldırdı ya, saygı. Saygı duydum. Ben zaman saygı duy lan. Aferin, işte öyle alacaksın. <laughs> Bunu alacak. Şöyle gidelim. beş sıfır maç. Alayım topu ben. Gidiyorum. Gidiyorum. Vur senin. Benzema çok kötüsün Benzema ya. Lan elimle dalga mı geçiyorsun lan benimle?
Ne varsa olsun.
Saliba. Saliba ile gol atabilir miyim? Bu bir iki. Bu bir. Bu bir. Bir tane oyuncu sildim bu arada.
Saat kırkta çıktı.
Gel buraya. Alayım topu ben. Ver şu topu. Anam.
Dörtte.
Gel buraya. Haha. Geliyor. Haydi be. Benzema ya. Az önce kimle vurdum lan, unuttum. <laughs> Yaşlar gibi unuttum ya. Vallahi ben de akıl yok, bir şey yok. Ver şu topu. Hernandez koş Hernandez. Hernandez ver pası. Ver şu pasta. Ver şu pasta. Mbappe ata. Mbappe. Mbappe. Bu videonun çok uzun sürmemesi gerekiyor vallahi ya.
Spy.
Bir dakika, bir tane. Ya kardeşim bir durun. Faul yapmak istiyorum. Ay. Mbappe atamayacak ha. <laughs> Hoca, hocam. Penaltı değil mi? Ye. Ana düşmedi. Her yaptığımda düşmüyor. Al yine düşmedi. Dur dur sen düş lan. Nasıl düştü? Ana. Oy. Ne oldu? Hocam, hocam, hocam. Var sarı kart vermeyelim lan. Ana bu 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 pozisyona sarı kart mı? Pozisyona bak, sarı kart bile değil bu. Tam yere düştü sanki ya. Buradan gol yiyemem. Ay, koş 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 kalenin önüne. Ay son anda ben orada Allah'tan durmuşum valla.
Anam atamadım. Yey, sarı kart dedik. En sevdiğim şey. Aha, Mbappe.
Zorlaşıyor. Annemi gördüm.
Mbappe. Mbappe çok kötüsün. Dur lan. Herhalde bunlar yorulmuş ya. Ben şunları bir değiştireyim.
Oyunumu bulmam lazım. Bu ne? Yeni item.
Oyun planına bakılırsa bitmişler.
Çekmecelerde yok.
Her yer bitmiş. Sorun yok. Forvet. Buralarda vardı forvet.
Süper, çok iyi gidiyoruz ya.
Ama en çok şey bitmiş.
Saklıyorsunuz anlamıyorum.
Seni takıyorum.
Dördüncü günümüze geçiş yaptık. Ya anneciğim o kadar görünmüyorsun.
Seni de şuraya koyalım. S H K.
Ya inanılmaz bir şey. Hmm. Gardırobumuzun merdiven bulduk.
Aa, bir tane daha forvet varmış vallahi.
Kesin yukarıda bir yerde bu arada. Evet. Oyun konsolumuz yukarıda bir yerde, nasıl alacağız? Hiçbir fikrim yok.
O zaman S K A ya. Ya kardeşim sen bir attan gel buraya. Heh.
Kırık merdiveni oraya baksın ben nasıl alayım ya? Tabii de düşecekti. Dördüncü günden devam. Anneme mi yakalansam anlamadım ki ben kırık merdivenle ne yapacağım şimdi ya?
Bro, şunun ismi ne lan? Tuhara. Tipini de göstermiyor lan. <laughs> Tuhara. Ama Tuhara'nın burada tipi görünüyor. Hayırdır? Ne olmuş? Başka tipi görünüyor. Ver şu topu, ver şu top. Vallahi ben bu gol, bir gol daha atacağım ben ya. Hı. O yüzden saatten beri Mbappe gol atamıyordu.
Hiç aklıma gelmedi.
Şuradan.
Ama her gün her gün de oyunu saklamazsın ya. Yalnız şu an hiç gözetlenmiyor sanıyor da saksının arkasına saklan.
Hatta ya gitti. Aha. Gol olur mu lan? Bırak şu topu. Bırakıyor musun? Bırakmıyorsun. Ay! Hocam kırmızı yapışma. Ağzını tüküreyim ya ben hakem senin. Hakem. Hakem kırmızı ne demek var? Yeni, o yeni mi koymuştum onu ben? No, yeni koydum ben onu. O hakem. Hakem maç e, video bitsin seninle ben konuşacağım hakem. Hakem. Sarı kart ver bari lan. At,
Gardırobumda bir şey yok. Bu ne ya?
at gol.
Annemin saçlarını büyütebilirim. Şuna bakın. Görünmüyor sanıyor.
Seni. Ee, ama
Ver şu topu, atmam gerekiyor. Haydi be. Ama inanılmaz maçtı, kazandık. Ne yapıyorsun lan? <laughs> Ne yapıyorsun lan? Ben şu dakikada buna bilmiyoruz.
gidelim bir annemizin bakayım.
doksan dakikada neler yaşandı ya.
Ha şunu yapabilirim. İnanamıyorum.
Evet. Ana! Saatçi alabiliyor muyuz? Aa, herhalde bir şey alabiliyoruz. Dur hadi ona bir bakalım. Gelin ona bir bakalım. Gelin ona bir bakalım lan. Açabiliyor muyuz? Açsak vallahi gülerim ki.
Kendiliğinden çözer.
Bakalım şuna bir.
Bu yana derslerimi çalıştıktan sonra burada yine canımız dedemiz var.
Nerede, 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 nerede?
Evet, kesin yine üzerine
Nereden? Ha şuradan. Bakalım, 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 bakalım. Heh. Adaylı sözleşme. Bakalım yapabilir miyim?
ya hiç görünmüyorsun canım annem benim.
Bir tane üç yıldızlı kullanabilirim. Buradan kullanmayacağım ya. Yok ya, ben buradan kullanmayı seviyorum. Tamam. Nerede kullanabiliyoruz? üç yıldızlı.
Sadece dokunmuştum. Dedeme yine bir bakayım. Şu ne? Şunu bir görelim. Ne bu? Ne ki bu? Bunun ne olduğunu anlayamadım ki. Anlayamadığım bir şeyin
En güçlü üç yıldızlı bu. Al.
Dede sen yine oturdun değil mi?
Gelsin gönder şunu da. Geliyor. Saatçi geldi.
Kim geldi?
Bu nasıl bir iş ya?
Yes be. Ama üç yıldızlı. Gelin şunu bir koyalım. Gelin.
Burada bir tabağımız var. Ne işi var?
Gelin şunu bir koyalım ya. Nerede oyun planı? Ha? Kırmızı kart yemiştik.
Tabaktan yiyecek, gel buraya.
Göbek, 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 göbek. Göbek yok mu?
Evi zübafa getirmiş, üzerine binmiş, beni yakaladı ya.
Ah.
Ya bu nasıl bir anne ya?
Şuraya bir tane yedek koymamız gerekiyor. Şuraya, şuradan koyabilirim ki.
İkinciye seni çağırmayacağım.
Olsaya koyalım. Hı. Evet. Görüşürüz. Bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.